Hayatımı değiştirdiler ya. Zindanlık hayat yaşıyordum. Şu an gayet mutluyum. Çevremi de temizledim. Aile bağlarım düzeldi ya. Eve geçmiyordum. Sokakta kalıyordum.
Evet.
4-5 ay boyunca sokakta kaldım hep. Ailemi hiç görmedim 4-5 ay boyunca. Yavaş yavaş düzene girdi. Şu an aile güvenini kazanmışım. Kendi isteğimle başvurdum Yeşilay'a. Ailemin desteğini kazandım.
Çok güzel.
Şu an çok mutluyum. Her şey dört dörtlük ilerliyor.
Danışanımız bize 2 yıl önce başvurdu. Gizlilik konusunda içini rahatlattık. Çünkü burada danışanlarımızın hiçbir bilgisini hiçbir yere aktarmadığımızı söylediğimizde danışanın bize güveni ve bağı oldukça arttı. Sonrasında psikolog ve sosyal hizmet görüşmelerine başladık. Tabii burada danışanın boş zamanını yapılandırmak için de atölyelere devam ettik. Bu süre zarfında sosyal hizmet görüşmelerinde iş kur yönlendirmesi, maddi destek yönlendirmesi gibi pek çok alanına da değindik diyebiliriz.